Harika bir airdropla sizlerleyim arkadaşlar. Tam 500 dolar. Çıkmaz demeyin kesinlikle. Bunun gibi milyonlarca airdrop var. Lütfen kanalımıza abone olup Telegram grubumuza gelirseniz bu airdroplardan faydalanırsınız. Sosyal medya görevlerini yaparak BEP20 cüzdan adresimizi vererek bu şanslı kişiden birisi olabiliriz. Hemen bu görevleri yapıyoruz. Görev yapması bu kadar basit arkadaşlar. Cüzdanımızı ilk başta kayıt olurken ben kayıt oldum. İlk başta isminizi, soy isminizi girerek o şeyi sizlere göstermedim. İlk başta şunu yaparken isminizi, soy isminizi ve cüzdan adresinizi girerek bu şeye katılıyorsunuz ve eğer çıkarsa cüzdan adresinize geliyor arkadaşlar. Tam 500 dolar. İnşallah bizim grubumuzdan çıkar, sen de kazanırsın. Bu airdroplardan faydalanmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.